Demek.
Masrafını kim veriyor? Parası nereden geliyor?
Bu e, Macaristan çok e, patriot var. E, yardım e, çok Macarlar e, yardım e, etti.
Vatanseverler.
E, Macaristan memleket, Macaristan Macaristan Gover, devlet e, otuz prosent finansiyel
Devlet.
Yüzde otuzunu Macar devleti veriyormuş. Gerisi
Hı hı. E, Türkiye'den TİKA, TİKA organizasyon e, yardım ediyor.
ha.
Hı. Kazakistan'dan, e, Azerbaycan'dan yardım. Ama doksan, e, seksen doksan prosent e, finans Macar e, Macarlar e, millet millet yaptı. E, Macaristan e, patriot e, patriotlar büyük e, komersiyel.
Yani Macar e, vatanseverleriyle ticari müesseseler yüzde doksanı ve halk yüzde doksanını karşılıyor diyorlar. Fakat Türkiye'den de TİKA ve Türkiye'den de yardım edenler varmış. Destek olanlar daha doğrusu. E, siz Moğolistan'ı da çağırdınız.